Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Autodesk Inventor dersimin bir yenisine hoş geldiniz. Yine bir katı modelleme yapacağız. New diyorum. Metrik sistemi aldım. Standart IPT, Create diyorum. Bu yönden bakarak bir profil oluşturmak istiyorum. 2D Sketch'te dolayısıyla YZ düzlemini seçiyorum. Öncelikle line komutunu alıyorum ve konstrüksiyon çizgi özelliğiyle dikey ve toplam yüksekliği 75 mm olan bir doğru çiziyorum. Daha sonra çakışıklık ilişkisiyle bu doğrunun uç noktasıyla orijini çakışık yapıyorum. Evet. Şimdi çizimimize geçebiliriz. Konstrüksiyon çizgi özelliğini kapattım. Circle'la bu merkeze önce çapı 46, daha sonra çapı 24 olan dairelerimi çizdim. Şimdi şöyle metot uygulayarak devam edeceğim arkadaşlar. Rectangle komutunu aldım. Şu taban kısmını oluşturmak istiyorum. Yükseklik 14'müş. Tab tuşuna bastım. Genişlik 90 milimetreymiş. Bunun orta noktasının orijine çakışık olmasını istiyorum. Çakışıklık ilişkisini aldım. Orta noktayı gördüm. Orijini gördüm ve çakışık yaptım. Şuradaki dikdörtgeni de oluşturmak istiyorum. Yine rectangle komutunu aldım. Şu şekilde yükseklik görmüş olduğunuz gibi 6 mm, tab tuşuna bastım. Genişlik 24 mm. Bunun da bu orta noktasını buraya çakışık hale getirmek istiyorum. Çakışıklık ilişkisini aldım. Bu noktanın orijine çakışık olmasını istiyorum. Bu şekilde de bir yöntem uygulayabilirsiniz. Son olarak line komutunu aldım. Bu noktadan dairemize teğet sembolünü gördüm, bıraktım. Tekrar line komutumu aldım. Bu noktadan buraya teğetlik uyguladım.
Sketch yani çizim kısmımızı tamamlamış olduk. Finish Sketch diyorum. Ekstrüzyon uygulayacağım. Bölgelerimi seçmem lazım. Bu bölge, burası, bu bölge ve şu alttaki bölgeyi seçiyorum. 14 mm ekstrüzyon uygulayacağım. 14 mm ekstrüzyonumu uyguladım. Ekstrüzyonun altındaki bu sketch'in görünmesini istiyorum. Tekrar ekstrüzyon komutu uyguluyorum. Şu şekilde arka planın üzerine geldiğimde o bölgeyi bana gösteriyor ve ben buraya tekrar bir sketch açıyorum. Tabii ki join ekleme olacak. Yönüm bu taraf olacak. Toplam 50 milimetrelik bir ekstrüzyon uygulamış olacağım. Bu şekildeki mantıklardan da gidebiliriz. Tekrar ekstrüzyon uyguluyorum. Bakın, istediğim profili gördüm bu yüzeyde. Join ekleme yapacağım. Yönümüz bu yönde olacak. Toplam 32 milimetrelik bir ekleme yapıyorum. Bu aşamada şuradaki eki eklemeyi unutmuşuz. Bu hangisiydi arkadaşlar? Şu ikincisiydi. Bunu üzerine geliyorum. Sağ tuş Edit Feature diyorum. Ve şuradaki kısmı da ekliyorum. Şimdi şuradaki yuvarlatmaları yapalım. Fillet komutunu aldım. Radius değerimiz 8 mm. Bu kenar ve bu kenar seçiyorum. Radius'umu uyguluyorum. Bu yüzeye delikleri oluşturmamız lazım. Yeni bir çizim açtım. İki daire çiziyorum arkadaşlar. Bu dairenin çapları birbirine eşit olduğuna equal ilişkisiyle bunları eşitliyorum. Bu iki dairemin hizalı olması lazım. Vertical'ı seçtim. Dikeyde hizalamış oldum. Ölçüleri verelim. Dairelerimizin çapı 13 milimetreymiş. Dairelerimiz arasındaki mesafe 64 milimetre.
Toplam ölçümüz 90. 64'ü çıkarttığımızda 26, yarısı 13 mm. Şu kenar mesafesi de 13 mm. Bu kenar mesafemiz de ön tarafa göre 20 mm mesafede. Finish sketch dedim. Extrude komutunu uyguluyorum. Bölgelerimi seçtim. Cut işlemi yapacağım. Tuttum. Aşağı doğru çektim. Şuradaki sketch artık gizleyebiliriz. Son olarak federimizi oluşturacağız. Federi çok basit oluşturabiliriz. Normal şekilde oluşturabiliriz. Profesyonelce oluşturabiliriz ama normal şekilde arkadaşlar federi şu şekilde yapmamız lazım. Ben Inventor'ın rib komutunu da bu konuda beğendim. Orijini açıyoruz. XY düzlemine New Sketch'te yeni bir çizim oluşturuyorum. Line komutunu aldım. Bu uç nokta ve bu uç noktayı seçiyorum. Mantıklı olanı budur. Finish Sketch dedim. Dikkat edin. Bana bu düzlemi almış oldu. Yani bu yansıtmayı Inventor kendisi ekliyor. Rib komutunu kullanacağım. Profilim otomatik olarak seçildi. Feder genişliğimiz 14 mm. Burada Parallel to Sketch Plane'i kullanmamız lazım. Ben bu işlemi yaptığımda çift yönlü olacak biçimde otomatik olarak kendisi alacaktır. Şuradaki yapı mantıki olarak böyle olması lazım. Silindirik bir yüzeye bunun gelme biçimiyle alakalı. Ve bu yüzden ben burayı çok detayına girmeden olduğu gibi bırakıyorum. Ve böylece bu parçamızın da katı modellemesini yapmış oluyoruz. Umarım faydalı olmuşumdur. Bir başka dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.